Ne oldu abi?
Hacı, ben bu ay para biriktirmeye karar verdim.
Gerçekten mi? Harika. Peki ilk adımın ne olacak?
Aslında çok basit. Harcamaları kısacam, lüks mekanlara da gitmeyeceğim.
Sadece kahveden mi tasarruf edeceksin?
Tabii ki de hayır. Artık taksiye de binmeyeceğim, her yere yürüyerek gideceğim.
O zaman seni her yerde yürüyerek göreceğiz anlaşılan.
Ama en önemlisi markette sürekli indirimli şeylerden alacağım. En ucuz neredeyse onlara yöneleceğim.
O zaman artık indirim avcısı, indirim peşinden koşan Dedo. <laughs>
Evet, dediklerin doğru Refik. Bu bir yaşam tarzı olacak. Birikim yapmak zorundayım.
Tabii para biriktirmek önemli ama hayatı yaşamaktan da vazgeçme.
Yok canım, o kadar da değil.
Evet, özverili olabilirsin ama bazı şeylerden de mahrum kalmamalısın.
Haklısın Refik. Ufak tefek lükslerden vazgeçebilirim ama arkadaşlarımla zaman geçirmekten vazgeçmem.
İşte bu, seni tanıyorum. Eğlenceli ve tutumlu dengeyi bulacaksın.
Öyle yapacağım kardeşim.